Hocam, peki şimdi dediğiniz gibi e, işte ben de dört senedir yazın e, bootcamp alanında çalışıyorum. E, ve bootcamp alanında ciddi mezunlar oluyor. Ben mesela görüştüğümüz insanlara da hep söylüyorum. Yani e, genelde insanlar I T'yi bir kurtuluş olarak görüyorlar. Çünkü şöyle bir şey olmuş oluyor. Diyelim ki geçen mesela bir öğretmenle görüşmüştüm ben. İstanbul'da yaşıyor. Dedi ki ya on iki yıldır çalışıyorum ama aldığım maaş İstanbul'da hani kirada eskiden beri oturuyor olmasam kirama yetmeyecek. Dolayısıyla I T alanına geçmek istiyorum dedi. Öyle olunca da ciddi sayıda bir şeye yönelme var. Yani hem kariyer değiştirmek isteyenler hem biraz daha iyi kazanmak isteyenler e, bu alanda ilerliyorlar. Ben dondum mu bu arada? Sesim geliyor mu? Heh, tamam.
Geliyor hocam.
Heh, tamam. Bir an şey oldu. E, ciddi bir yönelme olunca iş bulma oranları da otomatik olarak düşmüş oluyor. Çünkü iş sayısı belli dediğiniz gibi. Türkiye'de bir de belirsizlikler çok oldu geçtiğimiz yıl içerisinde. Şirketler yeni atılım yapmaktan çekindiler biraz. Ee, dolayısıyla da iş bulma oranları düştü. Hani hatta bazen şunu duyuyorum ben. İşte diyelim ki bir iş ilanı açılıyor. Bir anda iki yüz kişi başvuruyor. iki yüz elli kişi başvuruyor. Ee, dolayısıyla insanlarda bir sıkışmışlık var ve bu konuda e, yani bazen YouTube'da videolar da görüyoruz veya Reels'lar görüyoruz. Diyor ki adam hani junior olarak başvurdum. Diyor ki biz ama biz üç yıl tecrübe istiyoruz. Yani nasıl diyor ya? Yani junior olarak mı üç yıl yoksa hani çalışmış bir insan üç yıl çalışsa zaten junior olmaz. <laughs> Yani yani üç yıl çalışmış bir adam junior olmaz. Nasıl olacak bu? Yani hem junior hem üç yıl tecrübe. E, dolayısıyla yani insanlar burada bir sıkışmışlık oluyor. Yani gerçekten hani firmaların beklentisi tecrübeli insanlar. E, tecrübeli insan işe hiç almazsan nasıl tecrübeli olacak? E, bu konuda Abeyis hani bu rol modelle çok güzel bir noktadan yakalandığınız için söylüyorum olayı. Gerçekten canı gönülden de destekliyorum. E, bunu nasıl uyguluyorsunuz? Yani öğrenciler sizin firmanızda staja başlayınca ne tür işler yapıyorlar ve bu işlerin sonucunda onların artıları ne oluyor? Ee, ve varsa eğer somut bildiğiniz örnekler, hani bakın böyle oldu öğrenciler sonra şöyle faydalarını gördüler diyebileceğiniz şeyler varsa onları dinlemek isteriz.
Hemen hocam. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Ee, öncelikle kursa başlayanlara biraz ben e, şunu eleştirmek istiyorum. Beklentiyi biraz yüksek satıyorlar. Yani insanlar çok yüksek bir beklentiye giriyorlar. Ben altı ay kurs alacağım, işte maaşım işte yaklaşık beş katı değişecek ya da yurt dışında işe girerse şöyle olacak, böyle olacak. Amerika'da da mesela işte üç bin dört bin dolara Uber'lik vesairelik bir şeyler yapıyorlar. Bir kurs alacağım, hemen on iki bin dolara işe gireceğim vesaire gibi bir beklenti yüksek bir şekilde oluyor. Ve bunu belki e, bir handikap olduğunu düşünüyorum öncelikle. İkincisi, e, burada e, bakın piyasada arkadaşlar dediğiniz gibi çok fazla e, artık bootcamp mezunu var. E, ciddi manada insanlar teveccüh gösteriyorlar, bu eğitimi alıyorlar. Ben bu eğitimi sadece e, çıktısını iş olarak görmüyorum. Günümüzde bu bir gerekli, nasıl üniversite e, mezuniyeti gibi gerekli bir syntax'leri okumak, dünyayı anlamlandırmak. Bakın daha geçen hafta e, oturduğum bir gençle burada aile iletişim kurmakta ciddi manada sıkıntı çekiyor. Ve çocuk benimle konuşurken ben işte şu Canva'yı kullanıyorum, işte şu oyunlarımı böyle kesiyorum, işte TikTok videosu hazırlıyorum böyle. Aynı syntax'te konuşmaya devam edince diyor ki ne zaman bir daha görüşebiliriz? Şimdi bu gibi iletişimi dahi artık e, sağlamakta gerekli olan bir eğitim olduğunu lütfen unutmayınız. Ve çıktı olarak sadece e, meslek olarak görülmemesini, o yüzden beklentiyi o çıtada gör, gö, e, olarak görmemelerini e, uyararak başlayayım bu işe. Bir. İkincisi, biz ne yapıyoruz? Bootcamp mezunu oldunuz, teori olarak gördünüz bunu. Ben bunu ilk işe girdiğimde ilk üç ayda gördüğüm şeylerden sonra interview'lardaki yaklaşımın ne kadar değiştiğini görmüştüm. Gerçek piyasa aynı değil. Gerçekten değil. İşte biz o farklı olan durumu ortadan kaldırmak istiyoruz. Şimdi burada e, beni de biraz üzen bir şey var. Onu da söyleyeyim. Bir fake rezüme belası var. Öyle söyleyeyim. Kişi diyor ki ben üç yıl deneyimli olacak kadar güzel bir eğitim aldım. Bunu arz ediyor olabilir. Bakın. Fakat bunun altı bu eğitimle doldurmak mümkün değil. Bunun e, ben masanın arasında da bulundum. Bu net anlaşılıyor. Yani e, mesela diyorsunuz ki bir challenge nasıl yaşadınız e, developer'la dediğiniz zaman o anlaşılıyor. Yani kişi oradaki bocalamada kısaca bizim Real Environment Experience. Bu arada biz tam staj demiyoruz. Yani Real Environment Experience. Gerçek piyasa deneyimi. Gerçekten de öyle. Biz ne yapıyoruz? Bir arkadaş bootcamp mezunu oluyor. Bootcamp mezunu olduğunda aşağı yukarı ben bütün kursların e, müfredatlarına biraz vakıfım. Ve e, Bu mezuniyetten sonra geliyorsunuz. Geldikten sonra bir arkadaşa biz ilk başta kontratını ve gizlilik sözleşmesini imzalatıyoruz. Neden? Staging ortamına access olacak. Yani bir erişim sağlanacak. Daha sonra biz lead'imizle tanıştırıyoruz. Şirket tarafından bakın, şirket tarafında muhatap olduğu bir kişi, kişi, kişiler oluyor. Birisi P O ya da iş analisti, bir de e, developer lead oluyor. Bu iki insanla tanışıyor ve bu insanlar bizim Slack'imizde yer alıyor. Bu insanlara istediği zaman requirement'ları, detayları pair olup soru sorabiliyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Yani biz adamlara efendim bunlar stajyer, bunlardan bir tane adam seçin, bunlardan birisini işe sokmaya çalışıyoruz gibi bizim küçük hesaplarımız yok. Biz bizzati şirketin işini demo arz edip o işi alıp bu arkadaşları gerek bu projede gerekse başka projelerde gerek kendi bünyemizde gerekse şirket tarafında istihdam etmeye yönelik akıllı adımlar atıyoruz. Onu söyleyeyim arada. İki, bu arkadaşlar dediğim gibi onboarding süreci başlıyor. Onboarding sürecinde bizim kendi tool'larımız var. Firmanın kendi tool'ları var. Yani biz kursların muadili olan bazı tool'lar öğretmek istiyoruz. Mesela Jira X-Ray kullanmıyoruz. Biz Q A Touch kullanıyoruz. Mesela biz GitHub kullanmıyoruz. Biz Bitbucket kullanıyoruz. Mesela biz işte e, mesela Discord kullanmıyoruz diyelim, Slack kullanıyoruz. Ve birkaç tane daha Jenkins ile ilgili bazı kullandığımız C I C D I pipeline süreçleri var. Ve bizzat A W S'ten biz alan kiralıyoruz. Kiraladığımız alanda branch bazında iş koşturmayı öğretiyoruz arkadaşlara. Yani bizim de tarafımızdan öğrenmesi gereken şeyler oluyor yani. Bu da ikinci bir boyut. Bir onboarding sürecinden geçiyor. Bu ABEYIS'i tanıyor, ABEYIS'in tool'larını tanıyor ve firma hangi ürün ve hizmetleri arz ediyorsa. Mesela işte Probel şirketine girdi. Probel şirketinde hangi modülde çalışacak? Hasta kayıt modülünde çalışacak. Hasta kayıt modülündeki iş, işlemler nelerdir? Hangi adımlar var? Hangi butonlar var? Ne hasta nasıl kaydedilir? Efendim ayakta hasta nasıl kaydedilir? Efendim bu yabancı uyrukluysa nasıl kaydedilir? Turistse hangi ülkedense, Avrupa'dansa bu gibi bütün detayları ne yapıyor? Öğreniyor. Onboarding sürecinde şirket tarafını ve bizim tarafı öğreniyor. Ardından sprint planning başlıyor ve tam yüzde yüz agile modeliyle piyasada nasılsa, çünkü onu yöneten adam piyasada çalışıyor zaten. Ve biz bu kişiyi e, bir de profesyonel olarak iş yapmak için günümüzde bir I T'ci sizin de dediğiniz gibi üç yıl çalışmışsa zaten senior ve bu adamın saati parayla.
Bu kişiye böyle ricayla minnetle gel de şöyle bir hayrını arkadaşları <laughs> yönet falan gibi şeyler olmuyor. Biz bu adama diyoruz ki İsviçre'de mesela efendim sizin piyasadaki range'iniz belli. Şu fiyat uygun mu? Uygun. Ee, aylık bize invoice çıkartıyorlar. Biliyorsunuz bunu da Upwork ve Rule gibi tool'lar da kullanılıyor. Bize invoice çıkartıyor. Freelancer olarak biz onu ödüyoruz. Developer e, şey e, Q A lead olsun, e, işte diğer tool'lar olsun vesaire hepsinin profesyonelce ücretlerini ödüyoruz. Arkadaşları çok profesyonelce bir süreçte yönetmiş oluyoruz ve gerçek bir piyasada e, şirketin işini bizzatihi e, yapıyorlar, demolarını arz ediyorlar, şirket tarafına arz ediyorlar, şirket tarafından eleştiri geliyor veya istekler geliyor, sizin anlamadığınız şeyler oluyor, şirket tarafına soruyorsunuz. Direkt mesela bir lead ile ilgili problem var, bize soruyorsunuz. Tam agile yani. Ve işi Kanban'la mı, Scrum'la mı yönetileceğini takım karar veriyor. İşin meeting schedule'larını takım karar veriyor. Yani tam agile. İşte o agile ahlakıyla arkadaşlar real environment'ta nasıl çalışılıyor? Bu süreci tamamladıktan sonra üç ay bunların bir de üç layer'da görüyorlar. bir Web U I, iki A P I, üç database. Hatta zaman kalırsa Appium bir A P K'da test ettiriyoruz onlara. Mobile testing. Ve işin çıktısı. Çıktı olarak arkadaş artık oturuyor. Mesela diyor ki efendim sizin bir gününüz, diyor ki mesela kursta ben projede yer aldım. Bunu izah etmekte ciddi manada zorlanıyor. Ama bizim sürecimizden geçtikten sonra diyor ki bir günün nasıl geçiyordu? Efendim bizim daily'lerimize biz şu saatte karar vermiştik. E, lead'imiz e, efendim neredeydi? İsviçre'deydi, Norveç'teydi. Evet. İşte onun yardımcısı vardı, o da Dubai'deydi. Biz şu saatte toplanıyorduk. Berlin saatine göre. Şu kadar kişiydik. Şu şirketin işini yapıyorduk. İşte bana tasklar assign ediliyordu. Biz bu tasklar ilk başta yoktu. Kendimiz backlog'ı create ettik. Daha sonra şunu yaptık, bunu yaptık. Efendim developer'la challenge olduğunuzda nasıl çözdünüz? Ben developer'a işte bir bug açtım, o kabul etmedi, şunu yaptık, bunu yaptık. Sonra bug fixleme, bug life cycle dediğimiz sistem nasıldır? Bunların hepsini yaşıyor çünkü yani üç ay boyunca bunu yapıyor. Arkasına yaslanıp bunu anlatıyor. İşte e, en nihayetinde arkadaş bütün o tecrübesini isterse efendim şirketimi arayabilirsiniz diyor. Bizim şirketi H R'ı arayıp bu arkadaş sizde çalıştı mı? Evet. Hangi rolde çalıştı? Hangi sorumlulukları vardı? Bunları rahatlıkla öğrenebiliyor firma tarafı. Bir de e, isterse kendi referans mektubu istiyorsa alabilir. E, ve nihayetinde repository'sini de izinler dahilinde paylaşabilir belli bir şekilde. Hani e, hak yani o şey çizgisi hani e, gizlilik e, şey e, ihlal edilmeden paylaşabilecek şekilde de paylaşabiliyor. Ve bizim çıktı olarak şu anda Diyor ki e, bize katılan arkadaşlar üç ay boyunca ben başvuru yaptım. Hiç dönüş olmuyordu. Ya da H R'da direkt telefonlar kapanıyordu. Şu anda e, biz yeniyiz. Bu arada ilk grubumuz before after çekmek için bizim ilk grup daha yeni çıktı oldu. <laughs> O yüzden adım adım yani e, o çıktığımız olsa daha net bir şekilde arz edeceğiz.
Hmm.
Fakat e, bir grubumuz işte bir ay oldu diyelim mezun oldular. Bu arkadaşlar da direkt üç tanesi zaten direkt A B S şirketinde istihdam oldu. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ee, diğer iki tane de arkadaş diyor ki hocam diyor e, çok güzel gidiyor. Hani e, üç tanesiyle sanırım son aşamaya geldi. Fakat ben diyor ABEYIS'ten önce hiçbir zaman ilk interview aşamasına gelemiyordum. Şimdi diyor interview'a giriyorum. Bakın diyor mesela solid credential'ları sordular diyor. Siz arada geliyordunuz, bazı bize sorular <laughs> soruyordunuz ve e, beyin fırtınaları yapıyorduk. Ben pat diye solid gibi hani tamamen developerlara ait olan bir e, prensibi rahatlıkla cevap verdim ve çok hoşuma gitti diyor. Veya bana diyor işte bir bloklandığımız şey neydi diyor. Biz diyor web sayfasında hatırlıyorsanız Flutter'la yazılmıştı. Biz orada locate etmede sıkıntı yaşadık. Ben bu sıkıntıyı anlattım. Çok hoşlarına gitti diyor. Yani yaşanan sıkıntıyı anlattım çünkü diyor. Efendim iki tane Q A aynı yeri yazmışlar mesela. GitHub'a veya işte Bitbucket'a yükleyecekler. Orada bir conflict çıkıyor. Hani aynı alanı testini yazmışlar. Ekleyecekler, merge edecekler. O merge'de conflict çıkıyor. Yani kodların çakışması conflict, e, bireylerin çakışması challenge bu arada. İşte e, o conflict'i de sordular diyor. Ben diyor hatta diyor işte şu arkadaşımla conflict olmuştum diyor. Ben şu alanı yazmıştım. O yazdığım alanda diyor conflict şu şekilde çözdük. İşte lead'imize gittik, sorduk, e, paylaştık. Karşılıklı kodlarımızı arz ettik. Hangisi kabul edileceğini karar verdik ve devam ettik. Sorun çözüldü diyor. Yani çözüldüğü gibi arz ettim. Zannederim bu hafta belli olacak. Birisi Malta'dan, birisi de e, Fransa'dan. E, Türkiye'deyken bunlar offer alacak gibi görünüyor ve bu da inşallah en büyük başarımız olacak yani. Bunu da arz edeceğiz.
Çok iyi. Ee, şimdi son on beş dakikamız hocam. Ee, önemli bir nokta. Biz bunu e, bizim e, şeyde de duyurmuştuk. Tanıtımlarda da duyurmuştuk. Şimdi biz sizinle bir e, nasıl diyelim işbirliği anlaşması yaptık. Yani gerçekten bu konuda kendi adımıza çok mutluyum.
Evet.